Merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Birçoğunuzun da bildiği gibi uzun zamandır gözlerim ile ilgili sorun yaşıyorum ama hep ihmal ediyordum. Neden ihmal ediyordum? Çünkü altında bir şey mi çıkacak diye korkuyordum aslında. Cesaretimi topladım. Philip Lane'de bulunan CennetOptics'e geldim. Cennet Hanım'a sorular soracağım ve beni tedavi edecek, bir bakalım gözüm ile ilgili nasıl bir sorun yaşıyorum. Gelin bakalım. Cennet Hanım kolay gelsin, nasılsınız?
Merhaba Fatma Hanım, hoş geldiniz. Sağ olun. Siz nasılsınız?
İyidir, teşekkürler. Şimdi uzun zamandır gözlerimle ilgili bazı sorunlar yaşıyorum ama aslında altında yatan şey korkuyorum. Bir şey mi çıkacak diye. Ama korkunun da ecele faydası yok. Bulacağız bugün hep birlikte. Sizi kısacık biraz tanıyalım. Kaç yıldır bu sektördesiniz?
yirmi yıl, yirmi iki yıldır aslında bu sektörde hizmet veriyoruz Fatma Hanım.
yirmi iki yıl çok uzun süredir ki Philip Lane'de de uzun zamandır buradasınız. Birçok insan sizi tanıyor aslında. Annelerimiz, babalarımız size tedavi olmuş durumda.
Birçoğu sağ olsun geliyorlar, evet.
Şimdi içeriye geçeceğiz.
Tabii.
Gözlerime bir bakacağız. Bir bakalım neyimiz var.
Buyurun girelim.
Gelin bakalım, geçiyoruz. Nasıl başlıyor tedavi süreci? Mesela her e, gelen hastanızın şikayetlerine göre farklı bir teknik mi uyguluyorsunuz? Herkese aynı yöntem.
Her hastanın şikayetine göre tabii ki yapılır. Her şey farklı ama öncelik olarak görmenize bakıyoruz. Görme bozukluğu ne kadar olduğuna. Bunu da gözlüğü takarak yapalım.
Yapalım. İhmal etmemek gerekiyor. Göz sağlığı da çok önemli gerçekten.
Maalesef birçok göz hastalığında düzenli check-up yapmazsanız son seviyeye kadar farkında olmuyorsunuz.
Kesinlikle. Yaşam kalitemizi olumsuz etkiliyor sonuçta.
Şimdi mesela iki, tabii ki iki gözle baktığınız için ben diğer gözü kapatmayana kadar bir gözünüzün ne kadar iyi gördüğünün farkında değilsiniz.
Evet.
Şimdi oradaki harfleri görebiliyor musunuz Fatma Hanım?
Ee, en üsttekileri net, ikinci net, üçüncü de net görebiliyorum.
En alt sırayı okuyabiliyor musunuz?
dört. V, U, N, H, D.
Peki buradaki alt sırayı görebiliyor musunuz?
F, H, V, N, H.
Çok iyi. Şimdi
Ee, D, E, F, P, R galiba.
küçülttüğümde nasıl oluyor?
Ee, şu an göremiyorum.
Sol göze bir bakalım. Şimdi yine alt sırayı görebiliyor musunuz sol gözle?
Sağ gözü tam kapatabilir miyim? Siz kapatmışsınız ama ben kapatınca daha net görüyorum.
Siz açık tutarsanız daha iyi olacak.
Ha, ben açık tutarsam E, P, D mi O mu çok kararsızım.
Hı hı.
D, R, Z.
Peki küçülttüğümde şimdi görebiliyor musunuz harfleri?
Ee, sağ gözü kapatınca görebiliyorum ama açıkken çok bulanık. E, P, R, F, Z.
Okay, bir saniye. Şimdi gözlüğü çıkalım, göz derecenize bakalım.
Şimdi bununla ilk yöntemle uzağa ne kadar gördüğüme baktık.
Gördüğünüze baktım. Şimdi de göz derecenizi ölçeceğim ben.
Göz derecemize de bakalım.
Temizleyelim önce.
Ha, bununla bakacağız.
Burada. Önce sizi buraya alalım lütfen.
Bu üfleyen aletti.
Önce göz derecenize bakıp daha sonra göz tansiyonunuza bakacağım ben size.
Hmm.
Ne yapıyoruz? Çeneye yapıştırıp.
Şimdi çenenizi böyle alayım. Alnınızı dayayın lütfen.
Hı hı.
Teşekkür ederim. Makinenin içindeki o resme bakmanızı istiyorum.
Hı hı.
Gözünüzü açık tutun, rahat bırakın. Oynatmayın lütfen. Çok iyi. Aynı şekilde sol gözü yapıyorum şimdi. Teşekkür ederim. Şimdi göz tansiyonuna bakalım. Göz tansiyonu da dediğiniz gibi gözünüze hava püfleyecek.
Hı hı.
Herhangi bir ağrı hissetmezsiniz.
Sol gözümü kapatabilir miyim?
İsterseniz daha rahat ediyorsanız. Makinenin içindeki yeşil ışığa doğru bakın lütfen. Gözünüzü açık tutun, rahat bırakın aynen. Çok iyi. Tekrar yapıyoruz. Şimdi sol gözü yapalım. Yine aynı şekilde yeşil ışığa bakın lütfen. Tekrar yapacağım. Çok iyi. Geçmiş olsun. Evet Fatma Hanım, şimdi de göz derecenize tam olarak bakalım. Gözlüğünüzü ayarlayalım ben. Gözlükleri takalım. Okay. Şimdi karşıya baktığınızda alt sırayı okur musunuz lütfen?
Hı hı. F, E, D, P, V.
Okay. Alt sıra bu camla beraber mi daha net yoksa camsız mı daha net görüyorsunuz?
Camsız daha net.
Bu camla birlikte mi daha net görüyorsunuz yoksa camsız mı?
Camla daha net.
Camla daha net. Çok iyi. Şimdi nasıl? En alt sıra bu camla mı daha net? Camsız mı?
Camla daha iyi.
Çok iyi. Şimdi buraya halkaya bakın lütfen. Halka birinci camla mı daha net yoksa iki ile mi?
Birle.
Birle mi iyi? Camsız mı iyi?
Birle.
Çok iyi. Okey, tekrar harflere dönelim şimdi. Alt sırayı okur musunuz lütfen?
Ee, sol gözümü kapattığım zaman daha net görüyorum ama açık yapmam gerekiyor değil mi?
Hı hı. Lütfen.
V, P, N, U, E.
Tamam. Bu camla beraber nasıl, daha net oldu mu?
Evet.
Peki harfleri küçültürsem en altı okuyabiliyor musunuz?
Gözü açık yapamıyorum. Gözü kapalı, evet.
Olmuyor değil mi? Sol göze bir bakalım bir saniye.
Şimdi sol gözle nasıl alt sırayı okuyabiliyor musunuz?
F H R E Z N.
Çok iyi. Bu camla beraber mi daha net görüyorsunuz yoksa camsız mı?
Camsız.
Şimdi iki gözle baktığınızda alt sırayı okuyabiliyor musunuz?
Z F N D U R.
Çok iyi. Şimdi bunu alır mısınız lütfen? Normalde okurken hangi mesafede tutuyordunuz Fatma Hanım?
Yani evet, şu mesafede tutuyorum.
Şikayetiniz zaten okumaylaydı sizin. Okay. Bu ikinci sırayı okuyabiliyor musunuz?
Ee, görebiliyorum ama tam okuyamıyorum.
Görebiliyor musunuz? Peki. Şimdi nasıl?
Okuyabiliyorum.
Net oldu.
Görebiliyorum.
Peki bu sıra camla birlikte mi daha net? Yoksa camsız mı daha net?
Camla daha net.
Bu camla nasıl?
Harika.
Şimdi gözlüklü bir bakın. Bir de gözlüksüz bakalım. Şimdi nasıl?
Göremiyorum.
Uzak görmeniz çok iyi aslında Fatma Hanım. Uzak gözlüğünüze ihtiyacınız yok. Ama yakın gözlüğünü tavsiye ederim. Yani bu mesafede olan tüm okuma olur, telefon, bilgisayar, tablet kullandığınızda gözlük kullanmanız gerekiyor. Okuma gözlüğüyle uzana, uzağa bakamazsınız. Uzak gözlüğüyle de yakını göremezsiniz.
Evet.
Bu kırk yaşından sonra maalesef beklediğimiz bir şey. Yani çok normal.
Çok da korkulacak bir şey yok.
Hayır.
Sadece okuma gözlüğüne ihtiyacım var.
Sadece okuma gözlüğüne ihtiyacınız var. Göz kaslarına yardım etmeniz gerekiyor. Okuma gözlüğünü taktığında da biraz önce gördünüz. Çok rahat bir şekilde görebiliyorsunuz.
Evet. Bence şey bahane olmamalı. Gözümüz net görmüyor diye okumaktan vazgeçmemeliyiz.
Tabii ki.
Çünkü şu anda kameraya nasıl yansıyacak bu bilmiyorum ama ben az önce gözlükle ikinci sıradaki yazıları okuyabildim. Ama normal şartlarda üçü de okuyamıyorum. Dört, dördü okuyabiliyorum. Onu da çok bulanık görüyorum. Hani gözümün önünde sanki gidip geliyormuş gibi bir efekt oluşuyor.
Maalesef gözümüzün normal standartlarda kırk yaşından önce kendi derecesini değiştirebiliyor. Göz kasları ve içindeki crystalline lens focus yapmanıza daha kolaylaşıyor. kırk yaşından sonra bu kabiliyet azalıyor. elli yaşına yaklaşıldığında birçok hastamızda gördüğümüz sizin dediğiniz gibi biraz önce ya okumayı bırakıyorlar, erken bir iki sayfadan sonra kitabı yere indiriyorlar, ya telefonla zaman geçirmek istemiyorlar ya da birçoğu baş ağrısından şikayetçi oluyor.
Kesinlikle baş ağrısı oluyor.
Baş ağrısı.
Çünkü net bakmaya çalıştıkça gözü yoruyoruz.
Aynen.
Peki diğer cihazımıza bakacak mıyız Cennet Hanım?
Şimdi gözün önünüze ve gözün arkasına, orada kalın yine lütfen.
Daha mı bakacağız?
Gözünüzün ön tabakasına bakalım, korneaya.
Hmm.
Kuruluktan konuşmuştuk.
Evet.
Herhangi bir kuruluk var mı diye bakacağım.
Tabii ki.
Işığı kapatırsak, şimdi ışığı kapatalım.
Kapatalım ışığı.
Peki. Öyle rahat mısınız?
Gözler açık mı kalacak, kapalı mı?
İki göz de açık kalacak lütfen. Sesi biraz yükselteyim. Böyle sağ kulağımın hizasına bakarsanız. Benim sağ kulağımın hizasına lütfen. Teşekkürler.
Yukarıya doğru bakın lütfen. Şimdi aşağıya. Aşağıya bakın. Siz aşağı bakın, rahat olun. Yine direkt karşıya bakalım. Sol tarafa bakın lütfen. Düz bakın. Şimdi sağ tarafa. Aşağıya bakalım. Direkt karşıya yine. Çok sağ olun. Teşekkürler. Gözünüzün önü sağlıklı. Katarak başlangıcı görmedim. Şimdi katarak var mı yok mu ona diye bakmıştık. Orada herhangi bir sorun yok. Şimdi gözün arkasına bakalım. Gözün arkasında da birçok hastalığı görme şansımız var. Ee, gözün arkasının resmini çekeceğim ben size. Buyurun sizi böyle alayım lütfen. Yine ışığı kapatalım.
Gözün arkasında neleri arıyoruz, neye bakıyoruz?
Şimdi resmi çektiğimde siz de göreceğiniz gibi gözün arkasındaki kılcal damarlara bakıyorum. Kılcal damarlarda eğer şeker hastasıysanız ve tedaviye başlamadıysanız bazen de ya da şekerinizi kontrol altında tutamıyorsanız kanamalara yol açıyor. Orada herhangi bir kanama olup olmadığına bakacağım. Göz sinirlerine bakacağım. Herhangi bir göz tansiyonundan zarar görmüş mü diye. Makula dediğimiz sarı nokta olup olmadığına ve birçok diğer hastalıkların olup olmadığını ortaya çıkaracak.
Cennet Hanım, peki diyelim ki kanama var, tedavi edilmezse sonuç ne olur?
Kanama tedavi edilmezse körlüğe kadar maalesef gidebiliyor. Kanamayı gördüğümüz zaman hastalarımıza sevk etmemiz lazım. Ee, sevk edildiğinde de lazer ya, ya da iğneli yöntemlerle o kanamayı kontrol altına alınması gerekiyor.
Şimdi gözüme baktınız, e, tansiyon yok dediniz. Katarak bulsaydınız ne yapardınız?
Tansiyon yok. Katarak bulsaydım, katarakta önceleri N H S'te çalıştığımız için N H S hastalar biliyoruz sıra çok fazla. üç ay, altı aya kadar bekleyen hastalarımız oluyordu.
Çok fazla.
Şu anda özel bir hastaneyle çalışıyoruz. Yine ücretsiz oluyor. Hastalarımızı gönderdiğimizde iki hafta içinde katarak ameliyatlarını olmuş oluyorlar. Yani çok daha hızlı bir şekilde görülüp ameliyatı yapılıp, e, tekrar rahat ve güzel görmeye başlayabiliyorlar.
Ne güzel.
Net görmeye, evet.
Şimdi gözümün arkasına bakacağız.
Şimdi gözün arkasına bakalım lütfen. Çenenizi böyle alacağım. Alnınızı dayayın. Işığı kapatalım. Direkt karşıya bakarsanız lütfen.
İki göz açık mı olsun?
İki göz açık olsun lütfen. Makinenin içine almayalım. Bakın. Orada yanıp sönen bir yeşil ışık göreceksiniz. Kenarda direkt o ışığa doğru bakın. Gözünüzü açık tutun. Rahat bırakın. İki göz de açık olsun. Yapıyorum. Çok iyi. Şimdi gözünüzü kapatın. Biraz ışığa alışalım. Çok net. Aynı şekilde sol gözü yapıyoruz şimdi. Direkt yine yanıp sönen yeşil ışığa bakmanızı istiyorum. Gözünüzü açık tutun. Rahat bırakın. Yine iyice açın. Çok iyi.
Okay. Fatma Hanım tamam, teşekkürler. Şimdi burada baktığımız göz sinirlerine bakıyorum ben Fatma Hanım. Göz sinirleriniz çok sağlıklı, her şey normal. Göz damarlarınız çok iyi, herhangi bir kanamayı görmüyorum. Ve makula bölgesi de çok sağlıklı. Her şey çok iyi.
Harika. Çok mutluyum şu an.
<laughs> Yani şimdi gözünüzün arkası sağlıklı, gözünüzün önü çok sağlıklı.
Sadece yakını göremiyorum. Evet.
Sadece yakın gözlüğünüze ihtiyacınız var. Onu da size gözlük vererek yardımcı olabiliriz.
Aynen. Harikasınız. Ee, gözlüğe ihtiyacı olan kişiler geliyor burada klinikte sizi ziyaret ediyorlar. Ee, kontrollerini yapıyorsunuz. Ardından hep merak edilen çerçeveler, lensler. Onlara da biraz değinelim.
Tabii ki. Ee, göz muayenesi bittikten sonra arkadaşlarımız ekipten size yüzünüze yakışan, surat şeklinize yakışan çerçeveleri seçiyoruz. Plastik, metal birçok çeşit çerçevelerimiz var. Cam olarak da farklı ihtiyaca göre değişen camlarımız bulunuyor. Ee, eğer güneşe karşı hassasiyet varsa renk değiştiren camlarımız, fotokromik lenslerimiz bulunmakta. Işık kıran akşamları araba kullanırken ışıkların gözünüzü almasını istemiyorsanız ışık kıran kaplamalar yapabiliriz. Aynı şekilde ekrana bakıyorsanız, bilgisayar kullandığınızda ışık kıran camlarımızı size tavsiye edebiliriz. Ee, bazen hastalarımız gözlük kullanmak da istemeyebiliyorlar. Kontak lens seçeneklerimiz de var. Kendilerine geldiğinde kontak lens nasıl takılır, nasıl bakılır, hangi lensler gerekiyor onu da detaylı anlatıyoruz. Kontak lense sipariş verebiliyoruz.
Şimdi birkaç tane göz çerçeve bakalım.
Tabii ki.
Deneyin bakalım nasıl gözükeceksiniz Fatma Hanım.
Çerçeve bakalım. Bu arada e, N H S tabii ki minimum derecede karşılıyor.
N H S çerçevelerimiz de var, e, bulunmakta ama çok fazla değil.
Evet.
N H S çerçevelerimiz bulunmakta, N H S camları var.
Hı hı.
Daha fazla ücret ödemek istediğinizde kaliteli çerçeve camlarını da bulabiliyorsunuz.
Şimdi N H S e, gözünüz için lensi basic olarak ödüyor ama siz eğer ışığa dayanıklı, güneş, onun için ekstradan ödemeleri gerekiyor.
Standart, ışığa dayanıklı, ışık geçmiyor. Aynen.
Harikasınız. Öyle gelişi güzel aldım bir tane gözlük takacağım bundan sonra haber yayını sunarken özellikle. E şimdi yüzüme bakınca benim yüzüme uygun böyle bir tane bulalım.
Tabii hangi renk? Mesela sizin açık tenli olduğunuz için kahverengi alabilirsiniz. Kahverengiler size çok uyabilir.
Hı hı.
Buyurun, deneyelim. Şimdi şekil olarak bu burun üzerine tam oturmadı. Burun üzerine daha iyi oturan bir çerçeve bulabiliriz.
Aynen.
Ee, isterseniz bunları deneyelim.
Çünkü uzun süreli kullanacağımız bir gözlük olacak.
Aynen.
Ah, bu güzel oturdu bence.
Burun üzerinde daha rahat, çok güzel bir şekil var.
Evet.
Size de çok yakıştı.
Teşekkür ediyorum. Artık bundan sonra haber yayınlarımı gözlükle sunacağım. Çok teşekkür ediyorum Cennet Hanım.
Ben teşekkür ederim.
Eklemek istediğiniz herhangi bir şey var mı? Hangi saatler arası açıksınız?
Biz saat dokuz ve beş buçuk arası hafta içi açığız. Çarşamba günleri kapalıyız. Çarşamba ve pazar kapalıyız. Cumartesi de saat dokuzdan beşe kadar buradayız.
Phillip Lane'deyiz. Bu arada park yerleri ikiden önce ücretsiz.
Yan sokaklar saat iki ile dört arası sadece ücret var. Diğer zamanlarda bedava park edebiliyorsunuz yan sokaklarda.
Çok teşekkür ediyoruz sizlere.
Ben teşekkür ederim.
Evet, gözünüz ile ilgili sormak istediğiniz sorular olabilir. Tedavi nasıl uygulanıyor? Az önce gördünüz, korkulacak bir şey yok. N H S'ten ödeniyorsanız gelebilirsiniz. Ayrıyeten özel olarak da çok pahalı değil. otuz beş pound'dan başlıyor fiyatlar.
Sadece otuz beş pound.
Göz sağlığı ihmale gelmez efendim. Yayını buraya kadar izlediyseniz yorum yapmayı, paylaşmayı ihmal etmeyin. Gözleriniz ile ilgili herhangi bir sorun yaşıyorsanız Cennet Optics'i arayıp randevunuzu